Aslında böyle tek başına olmak, yalnız kalmak o kadar da üzücü bir şey değil. Ne bileyim öyle çevremde sürekli peşinde dolaşan Seray Hanım set saatimiz, Seray Hanım sözleşme vaktimiz bilmem ne vızıldayan bir asistan yok mesela. Ya da yumurtanın içinden çıkan o benim annem diye millete söyleyen bir kız yok. Herkese lanlı lunlu girişen, onu bunu dövdüren sülük Macit yok. Evime gelip buzdolabımı fırtına estiren, bitiren, tüketen, başımı belaya sokan Çiko yok. Deli bozuk Esra yok. Mi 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 diye her şeyi yargılayan Mine yok. Onların sümsük kocaları yok. Oh, oh, süper ya. Çok rahat bu böyle. Ne güzel.
Abla, gitsem artık ben.
Nereye gidiyorsun be? 20 lira bahşiş verdim sana. Az mı?
Az değil ama abla. Yarım saat oldu, kovarlar beni.
İyi tamam git.
Abla bir de son bir şey soracağım da.
Sor.
Yüzüne ne oldu senin böyle? Pizza gibi. Allah korusun.
Düdük, ben sana soruyor muyum yanağına o salamları kim yapıştırdı diye? Gıdasız. Defol git, defol git. Zevzek. Evde çok sessiz. Bari televizyonu açayım.
Son dakika gelişmesi. Flash, flash, flash. Macit Boğatur, genç oyuncu Gülendam'la tekrar birlikte. Çiçeği burnunda çift, bundan sonra Seray Söyler'in adını anmak istemediklerini açıkladı.
Arkadaşlar biz o ismi artık hayatımızdan çıkardık. Lütfen onunla ilgili daha fazla soru sormayın bize. Biz Macit'le yepyeni tertemiz bir sayfa açtık.
Ay, ay, Seray, Seray.
Lütfen siz de buna saygı duyun.
<laughs> Kutla bakalım, yalnızlığını kutla Seray. Ha? Hmm. <laughs> Yalnızlığıma.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.